Pandemiyle beraber bu cep telefonu ve cep telefonuna bağlı sağlık problemi çok ön plana çıktı gerçekten. Baş önde diye bir hastalık çıktı, baş önde. Önceden yoktu. Ben 100 tane çocuk geliyorsa 100'ünün de baş önde hastalığı var. Çünkü hepsi cep telefonu bağımlısı. Pandemiyle beraber bu cep telefonu ve cep telefonuna bağlı sağlık problemi çok ön plana çıktı gerçekten. Bunlarla ilgili çok Zoom toplantıları dünya genelinde yapıldı, işte hekimler yaptı, işte sosyal kuruluşlar yaptı falan. Gerçekten çok önemli bir konu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Cep telefonu bir mikrodalga gibi çalışan, ısı üreten bir cihaz. Bütün vücuda radyasyon yayıyor. Dolayısıyla en çok da yani en ciddi yan etkileri beyin üzerinde oluyor. Çünkü cep telefonu uzun süre cep telefonu konuştuğu zaman o cep telefonundan gelen dalgalar vücudun ısısını artırıyor. Isı artınca da vücut o ısıyı düşürmek için, yani grip olduğunuz ateşiniz yükseldiği gibi vücut onu düşürmeye çalışırken bir savaş veriyor içeride ve o savaşın sonrasında son dönemdeki çalışmalar göstermiş ki böyle beyin tümörlerinin daha sık cep telefonu çok kullananlarda daha çok olduğunu göstermiş. Dolayısıyla cep telefonu keşke mümkün olsa da böyle sadece telefon alo demek için kullansak. Çünkü bu cep telefonu kullanmaya bağlı bir kişi bile beyin tümörü olsa cep telefonu kullanmaktan elde ettiğimiz şeyi, avantajı, faydayı karşılamaz. Çünkü bu bizim yakınımız olabilir, anamız, babamız ya da kendimiz olabiliriz. Dolayısıyla cep telefonunun en önemli yan etkisi cep telefonu uzun süre saatlerce ya da dakikalarca konuşmak çok yanlış. Çünkü vücut ısısını artıp beyin tümörü riskini arttırdığı gösterilmiş. Onun dışında bizimle ilgili fiziksel tıp rehabilitasyonla ilgili yan etkileri son dönemde son 2 yıldır ya da belki yani 3-5 yıl öncesinde de olabilir ama baş önde diye bir hastalık çıktı. Baş önde. Önceden yoktu. Ben ihtisas yaparken baş önde hastalığı diye bir hastalık yoktu. Cep telefonu hastalığı aslında. Cep telefonuna bakmaya bağlı, şu şekilde durmaya bağlı, sürekli cep telefonuna bakmaya bağlı. Boynu öne doğru çeken kaslar kısalıyor, arkadaki kaslar uzuyor ve baş önde kalıyor. Şu şekilde kalıyorsunuz. Böyle olunca omuzlarınız öne geliyor, sırtınız öne geliyor, sırtınızın kamburu artıyor, başınız öne doğru geliyor ve postür bozuluyor. Bunun tabi burada bozulduğuyla kalmıyor. Bir zincir meydana geliyor ve başınız öne gidince yer çekimi sizi sürekli öne doğru çekiyor. Arkadaki kas geri çekiyor. Yer çekimi yorulmuyor. Siz arkadaki kas yoruluyor ve sizi bir postürde sabitliyor. Şu anda <clears throat> bize gelen işte 20 yaşın altındaki çocukların, gençlerin hepsinde baş önde hastalığı var. Hepsinde hiç istisnasız. Yani beli de ağrısa öyle, boynu da ağrısa öyle, dizi de ağrısa öyle. Hepsinde bizim bir muayene poliklinikte bir postür kartım var benim kapıda astığım, böyle herkesi, o gençleri o postür kartımda bir postür muayenesi yapıyorum. Yani önden, yandan, arkadan bakıyorum onlara. 100 tane çocuk geliyorsa 100'ünün de baş önde hastalığı var. Çünkü hepsi cep telefonu bağımlısı. Yani biz de işte kendi etrafımızda görüyoruz böyle. Dolayısıyla baş önde hastalığı diye bir hastalık var. Son 2-3 yılın böyle cep telefonuyla beraber hayatımıza giren ve bunun sebebi boynu, biraz önce bahsettiğim boynu öne doğru çeken kasların kısalması, arkadakilerin uzaması genelde ve bu bir dönem sonra bu tabii baş öne doğru gidince boyun düzleşiyor. Düzleşince bir dönem sonra ağrı yapıyor. Ağrıyı siz ciddiye almazsanız, geçiştirirseniz, masaj yaptım, ovaladım falan geçti ağrım ya da ilaç kullandım geçti derseniz bir müddet sonra fıtık ediyor sizi ve genç yaşta hiç gereksiz fıtıkla, boyun fıtığıyla ya da bel fıtığıyla, sırt fıtığıyla uğraşmaya başlıyorsunuz.
Yine aşağı doğru indikçe omurgada sırtta kifoz dediğimiz dışarı doğru bir kamburlaşma, geriye doğru bir kamburlaşma yapıyor. Bu kifozu tolere etmek için vücut karnı öne doğru çekip beldeki lordozu, yani beldeki çukuru artırıyor. Bu biraz önce bahsettiğim yer çekimi hattını bozuyor ve bütün omurganın dengesini bozuyor, postürü bozuyor. Buna bağlı olarak işte bir dönem sonra kifoz, sabit bir kifoz ya da skolyoz gibi bir takım omurga problemleriyle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla cep telefonunu mümkünse, yani bu bir sosyal mesaj da olsun, önce kendimize sonra <laughs> etrafımızdaki insanlara, mümkünse sadece konuşmak için kullanalım ya da diğer sosyal faaliyette, sosyal medya için ya da bir takım şeyler için kullanıyorsak kısa süreli kullanmakta fayda var. Ya da işte kulaklıkla kullanmakta fayda var ısıdan kurtulmak için. Cep telefonu nerede taşıyalım? Bu da önemli bir şey aslında. Önceden ilk cep telefonları çıktığı zaman herkesin kemerine taktığı böyle bir şeyler vardı. Cep telefonu kılıfları vardı. Çok güzeldi aslında. Çok pratikti. Böyle hiçbir zararı yoktu kimseye. Şimdi işte diyoruz ki göğsünüzde taşımayın, kalbinize elektromanyetik dalga gönderiyor. İşte kalbinize zarar verir. Tamam, kimse orada taşımıyor. Bu sefer işte arka cebinde taşımaya başlıyor. Arka cebinde taşımaya başlayınca orada oturup kalkıyor ondan. Orada siyatik sinire baskı yapan bir kas var. Piriformis diye bir kas. O kası sıkıştırıyor. O da siyatik siniri sıkıştırıyor ve bel ağrısına benzeyen bir ağrı, kronik bir hastalık, ağrılı bir hastalık ortaya çıkıyor. Dolayısıyla cep telefonu gene mümkünse ceketin iç yan cebinde, aşağıdaki cebinde ya da böyle ön cepte taşımakta fayda var. Ya da gene eskisi gibi bele takılan cep telefonu kemerli şeyleri, aparatları kullanmakta fayda var. Son bir yıldır polikliniğe gelen hastaların hepsi ya pandemiden sonra böyle oldum. Pandemiden önce bende bu yoktu, pandemiden sonra böyle oldum diyor. Giriş öyle oluyor işte, ne şikayetin var sorusunun cevabı. Dolayısıyla bu şunu gösterdi ki bize gerçekten hareketsizlik ciddi bir kas iskelet sistemi hastalığı sebebi. Pandemi sürecinde bazen mecburen, bazen işimizden dolayı evde çalışmak zorunda kaldığımız için ya da sokağa çıkma yasağından evde kalmak zorunda kaldık ve bu süreçte oturduk sadece. Ev 200 metrekare en büyük ev diyelim. İşte içerisinde bir yaşam alanı var ve bir hareket kısıtlılığı muhakkak var. En kötüsü işte sabahtan kalkıyordun, işte üzerini giyip işe gidiyorsun, arabaya binip bir hareket oluyordu şeyde. Şimdi kalkıyorsunuz, kahvaltı yapıp masanın başında telefonu ya da cep şeyi, bilgisayar açıp oradan çalışıyorsunuz. Tekrar aynı ortamda işte <laughs> bilgisayarı kapat, mutfağa geç ya da git. Böyle bir hayat ve bu birçok şeyi bozdu gerçekten kas iskelet sistemi için. Dolayısıyla bu bizim için de bir şey. Kapıdan giren hastaların çoğu işte ben pandemiden sonra böyle oldum, böyle bu pandemiden sonra başladı diyor. Bizim için önemli bir şey bu. Şimdi ofis çalışması tabii bugünün problemi değil. Yani ofis hayatı başladığı andan itibaren ofisle ilgili, ofis çalışmasıyla ilgili değişik zamanlarda değişik çalışmalar, değişik yöntemler önerilmiş. Şunlar yapılsın, bunlar yapılsın demiş ama bu gerçekten bir yaşam şekli ofis çalışması ve bir şekilde insanlar çalışacak orada. Bizim asıl şeyimiz ofis çalışanlarını nasıl sağlıklı tutarız? Ona yönelik bir takım önerilerde bulunacağım ben. Öncelikle bir sosyal medyada ya da işte bilimsel yayınlarda çok rahat ulaşabilir. Ergonomi, ofis ergonomisi diye bir şey var. Postür kartlar var. İşte oradaki oturma şekli, ayağın altı nasıl olacak, nasıl basacak, işte dizle kalçanın açısı nasıl olacak, ayakla dizin açısı nasıl olacak, bel açısı nasıl olacak. Onlarla ilgili takım bir şeyler var, görseller var. Onlara bakmak lazım ama basitçe şöyle söyleyeyim.
Özellikle işte uzun süre oturmak zorunda kalan insanlar için bir kere ofis koltukları çok ergonomik olması. Bir de şunu söyleyeyim, ofis koltukları ergonomik olsun dedikten sonra bazen şeyler bize hastalar soruyor. Ya işte hocam işte ortopedik yatak, ortopedik yastık, ortopedik koltuk, ortopedik ayakkabı. Aslında hani klasik herkese uygun ortopedik bir ayakkabı, ortopedik yatak, ortopedik sandalye yok. Herkesin ortopedisi farklı. Ben 1.70 boyunda birisiyim. Benim oturduğum sandalyeyle 1.90 boyundaki bir adamın sandalyesi ya da 1.50 boyundaki bir insanın sandalyesi, koltuğu, masası aynı olamaz. Dolayısıyla ben işte bunu ürettim, bu ortopedik bir sandalyedir deyip 1.50 boyuna da 1.90 boya da aynı sandalye satmamak lazım. Bir kere o ofis çalışanın kendisine göre masasını, sandalyesini, oturma düzenini, bel desteğini ayarlaması lazım. Basitçe herkesin bildiği şeyleri tekrar gibi olacak belki ama ofis çalışanların muhakkak bilgisayar ekranı ile gözü bilgisayarın üst ekranı ile eşit olması lazım. Bu şekilde baktığım zaman ilk bilgisayar ekranının üstüne hizalama, paralel olması lazım gözünün. Bu bizim için önemli çünkü bu boyun hareketi şu şekilde yaptığınız zaman biraz önce bahsettiğimiz baş önde hastalığına sebep oluyor. Ama şöyle durduğunuz zaman boyun bir nötr pozisyonu var boyunu ve o pozisyonda daha az enerji harcıyor dik durabilmek için ya da o pozisyonda kalmak için. Onun dışında kollukları ofis çalışanları muhakkak masayla sandalyelerin kolluğu, sandalyeler kolluklu olsun muhakkak ve masanın yüksekliğiyle kolluğun yüksekliği eşit olacak ve eli boşlukta kalmayacak şekilde mouse'una işte klavyesine uzanabilecek şekilde olması lazım. Bel desteği çok önemli koltuklarda. Bel desteği olmazsa olmaz bizim için. Çünkü bel desteği olmazsa oradaki lordoz bel çukuru doldurmazsa kolay bel fıtığı ya da belde başka bir takım omurga problemleri meydana gelebiliyor. Oturma mesafesi yine önemli. Yani oturduğunuz koltuk çok genişse oturma alanı bu sefer uzun boylu bir insan bacağı dışarıda, kısa boylu bir insanın bacağı koltuğun üzerinde kalıyor. Bu da ergonomik olmuyor. Dolayısıyla oturma mesafesi de koltuğun genişliği de önemli. Ve otururken mümkünse uzun süre çalışanlar için ayaklarının altına böyle ayağını hafif böyle yukarı kaldıracak şekilde bir destek olması lazım ki daha konforlu bir şekilde oturabilsin. Bunlar oturmayla ilgili ya da oradaki masayı yönetmekle ilgili ama daha önemli bir konu muhakkak ama muhakkak teneffüsler yapmak lazım. Yani 45 dakikada bir, bir saatte bir, yarım saatte bir ya da işte 2 saatte bir muhakkak 5 dakika 10 dakika çalışma pozisyonu, oturma pozisyonu değiştirip biraz dolaşmak, biraz hareket etmek lazım. Ben kendi hastalarıma şunu öneriyorum. Muhakkak diyorum işte kimseden çalıştığın yerde çay isteme. Çayını git kendin al. Suyunu kendin al. Arkadaşından bir şey istiyorsan götür kendin o evrağı imza attır getir. Yani birisine aracı kullanma ki hareket etsin vücudun. Çünkü kasların hafızası var. Bir kas bir pozisyonda uzun süre durduğu zaman diyor ki kendi hafızası, ben herhalde böyle kalacağım. Öyle kendini kasıyor ve öyle o şekilde kısalmış bir şekilde kalıyor. Bir daha kalktığınız zaman hareket etmekte zorlanıyorsunuz. Çünkü kas o hafıza yerleştirmiş. Ben diyor Bunu çözemiyor, o olayı algılayamıyor. Bir müddet ağrı yapıyor. Sonra biraz hareket edince, ısınınca açılıyor ama bir müddet ağrı yapıyor. Bu bir dönem sonra omurga problemlerine sebep oluyor. Dolayısıyla muhakkak çalışırken ara ara teneffüsler yapıp işte su içmeye gitmek, çay almaya gitmek gibi teneffüsler yapıp oturma pozisyonu değiştirmek lazım. Gelecekte bu günümüzde artık bu pandeminin evde çalışmayı çok popüler hale getirmesi ya da yaşanabilir hale getirmesiyle beraber ofis çalışanlar ya da işte evde çalışanlar için bu kas iskelet sistemiyle ilgili daha ciddi problemler olacağını düşünüyoruz. Özellikle omurga problemleri, dejeneratif skolyoz yani yaşlanmaya bağlı skolyoz gibi, kifoz gibi, baş önde hastalığı gibi hastalıkların bunlara bağlı işte bel fıtığı, boyun fıtığı, sırt fıtığı gibi problemlerin çok daha ciddi olacağını düşünüyoruz. Bunlar için biz kendi işte çalışmalarımızda hastalarımıza bunlarla ilgili önerilerde bulunuyoruz, egzersizler öğretiyoruz. Düzenli egzersiz yapmak lazım bunları engellemek için.